Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Barış Arduç'tan yeni kareler geldi. Arduç yeni rolü için hazırlıklarına devam ediyor. İşte arkadaşlar, Arduç'un yepyeni karelerinden ibaret yeni bir videonu sizlere sundum. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler dilerim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.